Şöyle iyice bir inceleyelim.
Azra.
Heh, dosyan geldi. Ya doktorun ayrıca artık hep evinde yanında olacak. Çok şanslısın. Ya benim de içim daha rahat olacak tabii de. Ya sen niye bana bahsetmedin bu değişiklikten?
Doktorum olmanı istemiyorum çünkü. Yani yanlış anlama. Seninle ilgili değil ama ben aileden biri doktorum olsun istemiyorum ondan.
Reyhan ne oluyor?
Bir şey oldu yok. Sen beni başka bir doktora yönlendirir misin lütfen?
Tamam, tamam. Yani sen nasıl istersen öyle yaparız. Bilmem gereken bir şey var mı?
Yok. Ne olacak?
Tamam, tamam ama seni yönlendireceğim doktora rapor geçmek için yani dosyalarına bakmama izin ver, olur mu?
Azra.
Sen bu raporu biliyordun değil mi? Bu bebeği aldırıyoruz. Hemen.
Hayır, aldırmayacağım.
Bu fedakarlık değil, intihar. Bak, şu an sadece doktorun olarak değil, aynı zamanda ailenden biri olarak da buna müsaade edemem. Ha bunu Miran'a söylemek zorundayım.
Azra. Karışmayacaksın. Kimse karışmayacak. Şimdiye kadar benim hayatımla ilgili her kararı başkası verdi. En azından bırakın da kendi hayatımla ilgili kararı ben kendim alayım.
Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Tamam, tamam, beni eğer ailenden biri olarak görmüyorsan doktorun olarak söylüyorum. Yani bunu eşine bildirmek zorundayım.
Anlamıyorsun. Ben bu bebeği Miran'a vermeye mecburum.
Değilsin. Değilsin.
Eğer aldırırsam bir daha çocuk sahibi olamayacağım.
Ya, bak Miran'ın önceliği her zaman sensin. Ayrıca dokunmadığı, görmediği, hissetmediği bir canlı için senden vazgeçebileceğini nasıl düşünürsün? Hep sana bir şey olursa o zaman Miran yaşayabilecek mi? O zaman bebeğin ne olur?
Yardım et.
Edemem. Edemem. Ne ben böyle bir sorumluluğu alabilirim, ne de sen tek başına bu yükü sırtlanabilirsin. Miran'a söylemek zorundasın.
Söylemeyeceksin. Ben vakti gelince söyleyeceğim.
Vaktin yok.
Söz ver ne olur.
Kendini öldüremezsin.
Söz ver. Kimseye söylemeyeceksin. Ne olur. Ne olur.
Ben çok üzgünüm.